Arkadaşlar. Şimdi de etkinlik üç kapsamında tasarladığımız e, simülasyon uygulamamızı size göstereceğim. Sizden de böyle bir şey tasarlamanızı beklemiştim. En azından kağıt üzerinde. E, bir fabrikada iş bölümü yaparak ve kişilerin o, o bölümde işlerinde uzmanlaşarak daha hızlı bir şekilde işleri yürütmesini ve daha az kişiye ihtiyaç duyup bant sistemi ile daha çok iş yapılabilmesine yönelik bir tasarım hazırlamanızı beklemiştim. Ben de bununla ilgili kasnaklardan oluşan bir düzenek hazırladım. Gördüğünüz gibi bu taraftan koyduğumuz e, kutular diğer taraftan alınacak, dizilecek ve orada gerekli işleme tabi tutulup tekrar bant devam edecek. Bu şekilde fabrikanın genelinde böyle bir bant sistemi kurulacak. Biz bu kasnak sistemini arabalarda da biliyoruz zaten. Kayışlarla ve kasnaklarda arabanın hareket etmesini sağlayan bir düzenek oluşturuluyor. Ben de fabrika üzerinde gösterdim böyle bir sistemi. Teşekkür ederim.